Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ın on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Herhalde on altı oldu. Emin değilim. Şöyle e, bugün sizlerle yeni sezona başlayacağız. O kötü olduğu için o bölümü sildim. Sonra yani biliyorsunuz her zaman sorunumuz o. Bu yapacağız. Yani yarın evimizi yapacağız. Belki de yapmalıyız. Like'lar için özür dilerim. Biraz yapabiliriz. Aslında yaşasak yok. Belki bu videoda toplarım. E, yorum olarak yazınız. Yer altına yapacağız. Bildiğiniz gibi tahtadan, topraktan mı? İdarelik yani topraktan mı? Hmm, bu seriye Efe'nin gelmesini istiyorsanız da yorum olarak ve like atmayı unutmayın. O yüzden iki hata kaldım. Şimdilik biz en iyisi evi yer altına yapalım. Gençler. Hop, hop. Şöyle hazır alayım. Şöyle ha. İki chest, bir kapı, bir bir. Tamam gençler. Şu şunu kırayım. Evet, kırdıktan sonra ama bana kazma da gerek. Ben kazma yapmadım. Şöyle biraz ağaç toplayayım. Bir tane odun yeter. Tamam. Yani şu table'ı boşuna kırdım. Boşuna şey yaptım. Şöyle kazma yapalım gençler. Şöyle kıralım. Ah, sesim gelmiyorsa özür dilerim. Orada tavuklar da kesmeyeceğim.
Hmm, şimdilik şuradan kazalım. Ay, yanlış kazdım da. Şimdilik yer altına yapıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Bu akşam bize eyvah. Kapımızı dünya. Evimiz o kadar da derin olmasın. Tam bu ev yeri olsun. Hmm. Ben biraz toprak alayım. Aklımda bir şey var, onu yapayım. Tamam. Kırıkta çok ışık kalmadı zaten. Böyle. Allah, su çıktı. Abi. Su nasıl çıktı ki ya? Niye çıktı ve nasıl çıktı? Ve burada kaldı. Hatta yok kalmadı. Şöyle boğuluyoruz şu an. Hop şöyle. Şöyle. Bunu da şöyle yapayım. Aslında şöyle kapatsam fena olmaz ama tamam. Şansı görmüyor musun? Neresiydi lan bizim yer? Olduğu için biz de buradan kazsak su çıkar mı? Çıkmayacak herhalde. Hı. Tamam, böyle arkadaşlar. Taş toplayalım. Şansımıza kömür de çıktı. Tahtadan kömür alabiliyoruz mu? Aldık mı? Aldık. <sighs> Alamıyoruz herhalde bazılarında. Ha, alıyormuşuz. Ben alamamışım uzak, uzakta olduğum için. Aslında bakın gördüğünüz gibi çıktı. Evet, bunu kırdım. Hı, tamam. Biraz daha kazalım. Yeter mi? Arkadaşlar sessiz konuşuyorum mal gibi.
Tamam. Şöyle çıkalım. Hı. Çıktık. Şurada bir şey öldüm, ağaçmış. Hı. Şurada yavaştan evimizi yapmaya başlayalım. Çok da derin olmasın, bu kadar yeter. Yalnız ben şey yapmalıyım. Aha. Ee, tamam böyle gençler. <clears throat> Meşale yapalım. Kazma. Tamam, fırın da yaptık. İşte böyle kazalım gençler. Üç olsun. Şöyle. Çok da uzun olmasın. Ben uzun çok yapmayayım. Herhalde suya yaklaştık diye to topraklar var. Dönelim. Tamam. Bu kadar yeter gençler. Ee, şöyle. Yani bu kadar yeter dedim. De, kusura bakmayın. Biraz daha. Bu kadar bize şimdilik yeter. Ama ilk önce gençler. Ee, ana demir de çıkmış. Ben hiç görmedim arkadaşlar. Neyse iyi şansımıza. Üf üf dolu dolu. Ay toprak koydum. Video sekiz dakika olmuş. Ay iyi dolu çıktı gençler. Bu demirden hile yapmam. Ee, set diamond falan çıkar diye bir gün özel şey yani demirden kazma yaparım. Şöyle. Şurayı da şuradan bölelim.
Hmm. dokuz dakika oldu. Toprak çıktı. Ha, tamam, tamam olmuş. Şöyle. Hı. Kastığı için özür dilerim arkadaşlar. Orayı da kırdık yanlışlıkla, neyse. Tamam. Şöyle kazalım. Video on dakika olmuş. Bu seriyi herhalde devam ettirebilirim. Ben kapatmam. Yani kapatabilirim, bilmiyorum. Şu an şarjda oynuyorum. Ben mal mıyım ya? Şu an az önce mallık yapmışım. Ya akşam oluyor. Şunlar pişireyim. Ama şey lazım. Neyse bir yatalım. Öyle şey yaparız. Yatalım şöyle. Ben zombileri de kapatmıştım herhalde. Videoyu dondurayım, biraz ağaç toplayayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle çıktım geldim. Ender abi, iskelet, örümcek. Kusura bakmayın. Çok az toplayabildim. Ama çok çıkacağını zannediyorum. Evet, çok. altı tane pişirme pişirmez. dokuz tane olsun. Biz de bunu yapmaya başlayalım böyle. Arkadaşlar ben yatık, yaratıkları sıfırlamıştım. Bir dondurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben yanlışlıkla biraz gelmesini şey yapmışım. Yani gelsin. Şimdi hepsi gitmiştir yani. Kazmamız da bitecek. Az kalmış. Neyse yeter.
Şöyle şunu. Böyle e, gençler. Şunu kırayım. Şunu da kırayım. Koyarım geri demirleri. Pişer. Envanter, envanterim çok dolmuş. Boşaltayım. Hop. Bunları koyayım. Aa, şöyle yapsak. Şöyle de kask yapalım. Benim skinim bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaskı bir giyeyim. Şuraya gereksizleri de boşaltalım. Böyle biraz alayım pasta. Koyayım. Hop hop hop. Bunlar gereksiz. Keşke bekleseydim. Ee, gövdelik yapardım. Biraz şey de vardı. Fırına koyayım. Oh. Aldık. Buradan bir şey yapamadığımız için özel kazma yapalım. Yani özel diyorum ya. Alışmışım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hop, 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 hop. Tamam. Tamam. Böyle oldu gençler. Biraz da pasta koyalım. Tamam. Neyse, unutmuşum hiç videoyu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın ve
Bye bye.